Arkadaşlar yaklaşık <laughs> 15 saniye önce bir videoyu kapattım. Hani bundan önceki videolarımda Hayrimatör Squid Game oyununa katılmıştı demiştim. Ve öyle bir video çekmiştim. İzlemediyseniz kanalıma gidip mutlaka izlemeyi unutmayın. Muhtemelen yüklemişimdir zaten. Ne zaman yüklediğimi hatırlamıyorum. Yani bilmiyorum çünkü az önce çektim o videoyu. Arkadaşlar videoyu kapattığım anda Berke neredesin diye bir ses geldi. Yani o videoda da arkadaşlar izlemediyseniz hatırlatayım. Yani izlemediyseniz de mutlaka gidip izlemeniz lazım arkadaşlar. Çok önemli. Gerçekten olayları tam bir şekilde anlamanız için bu videoyu da o videoyu da izlemeniz lazım sonuna kadar. Of, anlatamıyorum. Hala çok gerginim çünkü o videoda çok korkunç olaylar yaşamıştım. Dediğim gibi izlemediyseniz anlatayım şimdi ufaktan. Ama gidip gene de kesinlikle izlemeniz gerekiyor videoyu arkadaşlar. Her neyse, o videoda şimdi Squid Game bebeğini falan gördük yine arkadaşlar. Yeşil ışık kırmızı ışık oyununu burada oynandığını zaten hani bu videomu ilk defa izlemiyorsunuz. Bu yani şurada oynandığını biliyorsunuz. Yani birçok kez gördük bunu. Ve sonra ben birkaç duyum aldım. Hayrimatör Squid Game oyununa katıldı diye birkaç bir şey duydum. Ve bunu araştırmak için buraya geldim. Niye buraya geldim? Çünkü Squid Game'in ilk oyunu ne arkadaşlar? Yeşil ışık kırmızı ışık oyunu. Yeşil ışık kırmızı ışık oyunu da şurada oynandığı için ben de buraya geldim. Ve Hayrimatör'ü burada görmek istiyordum. Neyse geldim baktım işte olayları size gösterdim anlattım arkadaşlar o videoda. Ondan sonra bir anda durduk yerde Berke diye bir ses geldi. Tamam dedim, yanlış duymuşumdur dedim. Çünkü bunlar yaklaşık bir 20 dakika önce gerçekleşiyor arkadaşlar. Yanlış duymuşumdur dedim, devam ettim. Sonra bir daha geldi. Ulan dedim korkutmayın beni, biri bana şaka mı yapıyor dedim. Neyse dedim ve devam ettim, yine geldi. <laughs> Yani arkadaşlar gerçekten belki ben yanlış duymuşumdur, biri bana şaka yapıyordur veya olabilir ya, yanlış duymuşumdur. İnsanlık hali ve devam ettim ama üçüncü kez geldi. Yani ondan sonra videoyu kapattım dedim eve gidiyorum. Çünkü korkmaya başladım. Hem yeşil ışık kırmızı ışık oyunu hem Squid Game bebeği burada hem de Hayrimatör burada. Yani ikisiyle başa çıkamazdım arkadaşlar. Zaten Squid Game oyunundan korkuyorum. O yeşil ışık kırmızı ışık oyunundan gerek yani fazlasıyla korkuyorum arkadaşlar. Sonra dedim ki tamam ben gideyim artık. Yani normalde güvenlik kameralarına bakacaktım. Ben gideyim artık dedim. Videoyu kapattım ve ondan sonra Berke neredesin diye bir ses geldi. Ve tak diye video başladım ve şu an o videodasınız. <laughs> Yani direkt videoya başladım. Arkadaşlar eğer bu videoyu izliyorsanız, yani bu videoyu izliyorsanız mutlaka bir şeyler olmuştur. Sonuna kadar izleyin, kaçırmayın, bekleyin, kesin bir şeyler olmuştur bu videoyu izliyorsanız. Yani YouTube'a attıysam elbet başıma bir iş <laughs> gelmiştir. O yüzden sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bekleyin, biraz daha sabredin. Bir iki dakika sonra muhtemelen başıma bir iş gelir kesin, ben eminim. Ben biliyorum videoyu. Kaç tane video çektim arkadaşlar. Ben başıma bir şey geleceğini biliyorum. Hayrimatör'ü de tanıyorum az çok. Elbet başıma bir iş gelecek birazdan. Her neyse. Şimdi arkadaşlar önceki videoda şey yapacaktım. Ama işte Hayrimatör buna izin vermemişti. Sürekli beni korkutmuştu ve ben de korkup eve gidecektim. Sonra vazgeçtim. Cesaretimi topladım ve şimdi bakacağım. Güvenlik kamerasına bakacağım arkadaşlar. Yani şu an Güzel, yeşil ışık, tamam. Bebek gitmiş geri, okey. <laughs> Bir de böyle bir şeyle uğraşıyorum arkadaşlar. Bebek aniden buraya geliyor, burada beliriyor arkadaşlar. Dur, çeviremedim kamerayı. Bebek aniden buraya geliyor, şurada bir anda gözüküyor. Bir kırmızı ışık diyor, benim durmam gerekiyor. Sonra yeşil ışık diyor, gene kayboluyor. Ya bir de bu bebekle uğraşıyorum. Hayrimatör yetmezmiş gibi bir de bebeğin böyle şey yeşil ışık, kırmızı ışık, kırmızı ışık deyince durmakla uğraşıyorum. <laughs> Yani korkunç ya. Gerçekten korkunç ama tamam. Cesaretimi topladım arkadaşlar. Az önce yani zaten videoya da başladığıma göre benim bu yapmam lazım. Şimdi gideceğim. İki tane güvenlik kameram var. Buralara yerleştirmiştim. Biri burada, biri şu bebeğin olduğu yerde. Daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Gideceğim ve şu güvenlik kameranı bir kontrol edeceğim. Bakalım. Yok yok. Gerçekten bu hayrimatör ya. Bak yine Berke, duydunuz değil mi? Yine Berke dedi. Bu kesin hayrimatör ya. Neredesin lan? Oğlum çık, korkutma beni bari. <laughs> Hani Squid Game oyuna katıldım mı katılmadım mı bilmiyorum ama neredeyse çık ortaya ya. Yok. Hiçbir yerde de yok, gözükmüyor vallahi yok. Of arkadaşlar. Tamam bozmuyorum. Videonun amacından sapmıyorum, devam ediyorum. Videonun amacından sapmıyorum, devam ediyorum. Kendimi korkutmuyorum. Berke sesi duysam bile devam edeceğim artık. Yani yeşil ışık güzel. Hep böyle oluyor ya. <laughs> Delireceğim, hep böyle oluyor. Ne zaman kırmızı ışık sesini duysam da devam edeceğim diyecektim. Ne zaman kırmızı ışık diyemeden ben kır dedim. Kırmızı ışık sesi geldi. Bu Squid Game bebeği de benimle dalga geçiyor. Ne zaman tam böyle bir şey söyleyeceğim, kırmızı ışık diyor, beni durduruyor. Korkuyorum da hani hareket edeceğim, edemiyorum. Bir şey olur, bir şey olur. <laughs> O yüzden hiçbir şey de yapamıyorum. Neyse ya, lanet olsun. Arkadaşlar ben videonun amacından sapmıyorum. Madem video çekiyorum, cesaretimi toplayacağım bir erkek gibi şimdi videonun amacına devam edeceğim. Ne yapıyoruz? Korkudan unuttum. <laughs> Gerçekten korku. Güldüme bakmayın, gerçekten korkudan gülüyorum. Güvenlik kameraları, tamam. Hemen güvenlik kameralarına gireceğim arkadaşlar. Nerede şimdi güvenlik kameraları? Tamam. Şöyle bir dakika ya. Sakin ol ya. Ben ne videolar çektim arkadaşlar. Nelerle kapıştım, nelerle uğraştım zamanında. Şimdi korkmayacağım ve yapacağım. Tamam. Hemen şöyle hop. Tamam. İlk güvenlik kameramı açtım arkadaşlar. Bu ilk güvenlik kamerası dediğim gibi Squid Game bebeğinin her zaman gözüktüğü yer. Yani Squid Game bebeği her zaman burada gözüküyor arkadaşlar. Her zaman burada gözüküyor ne demek? O yüzden güvenlik kamerasını oraya koymuştum. Zaten bu videomu ilk defa izlemiyorsanız güvenlik kamerasını daha önce görmüşsünüzdür arkadaşlar. İlk kamerada şu an bir şey yok. Bir şey olmamasının sebebi de arkadaşlar dediğim gibi o bebek sadece kırmızı ışık, yeşil ışık derken orada gözüküyor. Onun dışında orada Yeşil ışık, tamam. Onun dışında orada gözükmüyor. Kesin az önce gözükmüştür. Şu an gözükmüyor ama kesin az önce orada yine gözükmüştür. Çünkü bunu ilk defa yaşamıyorum. Birçok kez bu videolarda, videonun içinde gördüm arkadaşlar. Sadece konuşurken orada gözüküyor. Neyse şimdi ne zaman onun hakkında bir şey desem de dediğim gibi az önce dedim, bak daha 2 dakika önce söyledim. Dedim ki hani ne zaman onun hakkında bir şey söylesem karşıma çıkıyor. Aynısı oldu. Tam onun hakkında bir şeyler söyledim ve yine kırmızı ışık dedi ve yine beni susturdu. Bebekle uğraşıyoruz. Bir de bebekle uğraşıyoruz. Hayrimatör yetmezmiş gibi. Neyse ikinci güvenlik kamerasına geldim. Henüz ikinci güvenlik kamerasında yani sanırım bu ormanda şu an Squid Game bebeği hakkında 3-4 video çektim arkadaşlar. Belki de bu üçüncüdür veya dördüncüdür. Emin değilim, tam hatırlamıyorum. Ama dediğim gibi yani şu an bu ikinci kamera gerçekten hiçbir vasfı yok. Yani bu ikinci kamerada ben yanlış hatırlamıyorsam hiçbir şey görmedim. Yani şu an 3-4 video çektim burada dediğim gibi. İkinci kamerada hiçbir şey görmedim. İkinci kameranın acaba yerini değiştirsem mi diye şu an düşündüm ama geç kaldık sanırım. İkinci kamerada şimdiye kadar hiçbir şey görmedim diyecektim. Oğlum ben bak hadi yanlış duyuyorum arkadaşlar. Bazı şeyleri az önce yanlış duydum. Sanki az önce Hayrimatör'ü gördüm orada. Arkadaşlar Hayrimatör orada mıydı? Yorumlara yazar mısınız? Ben şu an videoyu geri saramıyorum. Videoyu bir geri sarın. Bir 10-15 saniye 20 saniye geri sarın. Hayrimatör orada mıydı? Bir bakar mısınız? Çünkü ben sanki az önce <laughs> eğer gözlerim beni yanıltmıyorsa yani gördüm. Allah Allah. Gördüm ya. Görmedim mi acaba? Ya korkudan da yapmış olabilirim yani. Şu an korkudan da Hayrimatör'ü görmüşüm gibi hissediyor olabilirim arkadaşlar. Ondan korkuyorum yani. Neyse ilk güvenlik kamerasına geri gelelim. Burada da bir şey yok. Ya Hayrimatör sesini duyuyorum ve az önce seni gördüm mü görmedim mi emin değilim. Korkuyorum arkadaşlar. Korkudan mı acaba Hayrimatör görmüşüm gibi hissediyorum, anlamadım. Neyse tekrar şimdi ikinci güvenlik kamerasına geldim. İkinci güvenlik kamerasında hiçbir şey görmüyorum deyince acaba o yüzden mi hani psikolojik olarak mı gördüm? Çünkü hala bir şey yok. Şu an ikinci güvenlik kamerasındayım. Hala bir şey gözükmüyor. Pekala o zaman bilmiyorum arkadaşlar. Bu Hayrimatör gerçekten Squid Game oyununa katıldı mı katılmadı mı nasıl öğreneceğiz bilmiyorum. Ben güvenlik kameranı kapattım. Etrafa hala bakınıyorum acaba Hayrimatör buralarda mıdır diye. Çünkü az önce hani Hayrimatör'ü görür gibi oldum güvenlik kamerasında. Ardından hani sesini duydum zaten. Yani eğer onun sesi ise ki kimin sesi olacak başka? Squid Game bebeği konuşamıyor ki. Yani yani sadece kırmızı ışık yeşil ışık diyor. Başka hiçbir şey dediğini duymadım ben şimdiye kadar. Eğer Squid Game bebeği bana Berke diye seslenmiyorsa Hayrimatördür. Yani başka kim olacak? Squid Game bebeği konuşabiliyor mu ki? Benim bildiğim konuşamıyor. Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Benim bildiğim Squid Game bebeği Sadece yeşil ışık diyebiliyor. Bir tek onu biliyor. Bir de kırmızı ışık diyebiliyor. Bir tek onu biliyor. Ama Hayrimatör benim ismimi biliyor. Daha önce <laughs> yani birçok kez Hayrimatör'le konuştum. Hayrimatör konuşmayı biliyor. Hayrimatördür yani. Ve az önce de görmüş gibi oldum. Emin değilim. Onu siz yazın arkadaşlar yorumlar. Çünkü ben şu an videoda değilim. Gerçek hayatta geri saramam. Siz videoyu bir o zaman geri sarın, bir izleyin bakalım gerçekten. Tekrar izleyin. Hani Hayrimatör müydü o? Emin olamadım. Her neyse arkadaşlar. Dediğim gibi yani şu an aklıma bir şey gelmiyor. Yani amacım bu video, yani bugünkü amacım benim Squid Game'e katıldı mı Hayrimatör? Gerçekten bunu öğrenmekti. Ama yani şu an yapabileceğim bir şey yok çünkü göremiyorum. Yani sanırım katılmadı. Yani sanırım söylenenler yanlış. Ama hani pek normal olaylar da yaşamadım arkadaşlar. Yani Hayrimatör bana seslendi. Ya eğer gerçekten Hayrimatörse biri bana seslendi, öyle söyleyeyim. Çünkü emin değilim Hayrimatör'ün bana seslendiğinden. Biri bana seslendi. Berke dedi. Squid Game bebeği hala burada. Yeşil ışık kırmızı ışık oyunu hala burada oynanıyor. Hani o yüzden biraz korkularım var. Yok değil yani, bazı garip olaylar yaşadık. Ama dediğim gibi Hayrimatör Squid Game'e katıldı diyebilir miyim? Diyemem. Çünkü dediğim gibi net bir şey öğrenemedim şu anda. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani bundan sonra ne olur bilmiyorum ama sizin yorumlarına ihtiyacım var. Yani özellikle şu güvenlik kamerasında gerçekten Hayrimatör'ü gördüm mü görmedim mi bilmiyorum. Siz onu yazacaksınız. Ve Hayrimatör gerçekten Squid Game'e katıldıysa bence kazanamayacak arkadaşlar. Yani bence kazanamayacak. Onu bir şekilde oradan kurtarmak lazım. Nasıl kurtaracağım bilmiyorum. Ben eğer buradaysa gerçekten Hayrimatör katıldıysa ve şu an yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynuyorsa, ki biliyorsunuz bu oyun kazanılmıyor. Hani asla şu anki yeşil ışık kırmızı ışık oyunu kazanılmıyor. Çünkü bebek karşına çıkıyor, kırmızı ışık diyor. Senin durman gerekiyor. Sonra bebek kayboluyor. Bebeğin arkasına geçemiyorsun hiçbir şekilde. Yani hiçbir şekilde oyunu kazanamıyorsun. O yüzden Hayrimatör'ün bu oyunu kazanabileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Kazanamaz çünkü imkansız. Nasıl geçecek ki? Gözükmeyen bir şeyin nasıl arkasına geçebilir? Her neyse dostlarım. <laughs> Ben şimdi kaçıyorum. Dediğim gibi bu videoların devamını çekmem gerekiyor sanırım. Hayrimatör'ü kurtarmamız gerekiyor veya ne yapmam gerektiğini de bilmiyorum. Siz yazın yorumlar arkadaşlar. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. 3 tane farklı video çıktı. Eğer izlemediğiniz bir video varsa ne yapıyorsunuz? Tıklıyorsunuz ve onları izlemeye devam ediyorsunuz. Ben de sizin için videolar çekmeye devam edeceğim. Kendinize bakın dostlarım. Görüşmek üzere. Artık evime gidiyorum ben de. Bu sefer gidiyorum gerçekten. Çünkü bu videoda evime gidiyorum diye başlamıştım. Gidememiştim. Bu sefer bir ses falan duymadım. İnşallah kapatınca da yine bir önceki video gibi duymam pat diye. Şu an videoyu kapatacağım. Az önce Berke neredesin diye duymuştum. Yine aynısı olmaz inşallah. Olursa koşacağım. <laughs> Direkt eve koşacağım. Kaçacağım artık. Yeter artık arkadaşlar. Her neyse. Kendinize bakın dostlarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.